Biz bugün Astro'nun bu zamana kadarki yapmış olduğu ilk kez multi platform oyuncu kulaklığını kutu açılışını yapıyor olacağız ve çok kısa bilgiler veriyor olacağız. Kulaklığımız hemen burada, kutusunu açmadım, biraz sonra açıyor olacağım. Kulaklığımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi hem PlayStation 5'te hem de Xbox konsolda hem de bilgisayarda hem de cep telefonunda aynı anda kullanabiliyoruz. Astro AX'in en büyük özelliği hem HDMI üzerinden ses alıp verebiliyor hem de isterseniz Type-C özelliğiyle bağlayabiliyorsunuz. Kulaklığımızın arkasında iki tane station'da, baz istasyonunda giriş var. HDMI out ve in çıkışları. Burada en büyük özellik 4K'da 120 Hz desteğinin olması. Astro kullanıcıları için, Astro ailesi için gerçekten önemli bir güncelleme, önemli bir değişiklik. Evet, ilk olarak kulaklığımızın kutusuna bir bakalım. Wireless, Lightspeed Wireless artı baz istasyonu PlayStation ve Xbox'ta bilgisayarda aralarında geçiş yaparak kullanabiliyoruz. Mesela aynı anda Xbox açık, aynı anda PlayStation 5 açık. Bu cihaz ikisine de bağlı. Üzerindeki bir tuşa bastığımızda monitörde uyumluysa görüntüyle beraber konsola geçiş yapma özelliğine sahip. Bir yandan da telefondan da Bluetooth'la bağlanıp Bluetooth'la cep telefonu ile görüşebiliyoruz. Burada kutudaki diğer özellikler üzerinde yer alıyor. Kutunun tam olarak duruşunu gösterelim. Burada ürünü satın alırken işte Xbox sürümü mü acaba PlayStation sürümü mü diye kafa karışıklığı olabilir. Kutu bu şekilde. Xbox'ın burada bir yazısı var. Xbox yeni nesil uyumlu, PS5, telefon ve bilgisayar uyumlu olduğu yazıyor ve ön kısımda bu şekilde, arka bölümler bu şekilde. Arka tarafa baktığımızda da kutunun dıştan görünümü böyle. 24 saat şarjının gittiği bilgisi bize verildi ve burada kontrol ettiğimiz zaman girişler olarak HDMI 2.1 giriş ve çıkış özelliği olduğu, ek güç ve data bağlantıları, Xbox ve PlayStation bağlantıları olduğu detayları bulunuyor. İsterseniz bir kutuyu açalım ve içinden çıkan parçalara bakalım. A50X oyuncu kulaklığı satışımız da vardır. Kutu açılışa devam ediyoruz. Bu arada Astro A50, Gen 4, A50X ve A40 satışlarımız bulunmaktadır. İletişim numaralarından benimle iletişime geçerek stok sorgulayabilirsiniz. Evet, 3 tane jelatin mevcut. Bir tanesi de burada. Evet, Astro A50X karşınızda. Paketlemeye gerçekten özen göstermişler. Bakalım kutuda neler çıkıyor.
Evet, kulaklığımız oyun sesi ve konuşma sesine öncelik veriyor. İstasyonu oturttuğumuzda şarj olabiliyor ya da istersek Type-C ile direkt şarj edebiliyoruz. Petler yine eskisi gibi mıknatıslı çıkıyor. Bunlar değiştirebilir, yıkanabilir. Yıkama noktasında da ben daha önce Astro'nun eski serilerini kullandığımda saçımızı yıkamış olduğumuz şampuanlarla yıkayabilirsiniz. Kaloriferin üstünde de kurutabilirsiniz. Uzun ömürlü ve kullanışlı. Üst kafa bandı da aynı şekilde. Bunu çıkartamayabilirsiniz ama yanlardan çektiğinizde bu da çıkıyor. Daha sonra left kısımda, sol kısımda kulaklığımızın üzerindeki özellikler. Burada switch bölümü var. İşte bu tuşa bastığınızda aynı anda diğer cihazlara bağlıysa cihazlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Monitörünüz uyumluysa ekran görüntüsünü değiştiriyor. Bluetooth bağlantısı, cep telefonunuzu aynı anda bağlayabilirsiniz. Telefonunuz çaldığı zaman buradan cevap verirken bir yandan da oyun oynayabilirsiniz. Ses açma ve kısma burada tekerlek kullanmışlar. En sağlıklısı bu zaten. Yukarıda da enerji bölümü var. Açma ve kapama tuşlarımız mevcut. Gayet şık. Kumaş olarak, kalite olarak yine aynı kalite. Astro'nun eski serilerinde buralarında kronik problem vardı soyulmalarla alakalı. Hissiyat olarak yine aynı hissiyat var. Tabi uzun kullanımla bu ortaya çıkacak. Yan direk demirleri yine aynı kalitede yapılmış. Ama normal Astro A50 ya da A40'a göre biraz daha küçük ve hafif olduğunu söyleyebilirim. Mesela bu da A40. Şöyle karşılaştırdığımızda bir tık daha slim, bir tık daha kesimleri ve kıvrımları estetik olmuş. Biraz da tabii malzemeden çalınmış. Biraz daha küçük bir Astro ile karşımızda X modeliyle bu sefer. Evet, mikrofon bölümüne bir bakalım. Evet, mikrofona benim en çok sevindiğim bölümlerden bir tanesi burayı metal yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Gerçi Astro 40'ta da aynı şekilde. Ama tabii daha iyi bir mikrofon olduğunu düşünüyorum. Bu da Astro 40'ın mikrofonu, Mickey. Eğilme ve büküm olarak aynı hissiyata sahip. Dediğim gibi bu kulaklığın en büyük numarası PlayStation 5 ve Xbox'ta 4K'da 120 Hz'de VRR ve FreeSync açıkken ve ALLM düşük giriş gecikmesi modu açıkken HDMI üzerinden 7.1 ve 5.1 ve 2.1 gerçek ses kanallarıyla, ses yönleriyle oyun ses akışı verebilmesi en büyük özelliği bu. Kutunun içinden neler çıkıyor hızlıca bunlara bakalım. Dolby Atmos uyumluluğumuz var. PlayStation ve Xbox uyumlu. Burada kullanım kılavuzları ve bağlantılarla ilgili bir takım bilgiler var. Yine Logitech ile alakalı tabii kullanım kılavuzu var. İstasyon çıkarmak istiyorum.
Evet, A50 istasyonumuz. A50X, Astro A50X istasyon. Evet, arka bölüm işte önemli olan kısım burası. Burada neler var? Xbox, HDMI ve burada şöyle söyleyelim. Aslında oldukça basit. HDMI çıkış diyor. Buraya PlayStation'ı bağladık. Buraya da Xbox'ı bağlıyoruz. Monitöre takmış olduğumuz kabloyu buraya takıyoruz. Buradan da çıktığımızı monitöre ya da televizyona, yani HDMI out yazan bölüme takmış olduğumuz kabloyu televizyona ya da monitöre bağlıyoruz. In bölüme de PlayStation'a ya da Xbox'tan çektiğimiz kabloyu bağlıyoruz. Ve 5 volt DC adaptörünü de buraya takıyoruz. Şimdi Astro A50'nin kurulumu apayrı bir dert. Bunda normalde buraya USB takıp buraya HDMI takarak kullanıyorlar. Bu şekilde de kullanabilirsiniz ama bu yanlış. Gerçekten gerçek manada 7.1 ses almak istiyorsanız, bu video özel bir detay olsun bu. 7.1 ses almak istiyorsanız buradan 5 voltu vereceksiniz ve buradan sadece HDMI takacaksınız. Bu bölümü kullanmayacağız. Bu bölüm 7.1 ses almak istenmediği zaman kullanılabilir. Ve ayrıca HDMI frekans özelliğini kullanmak istemeyenlerin kullanması gereken, yani Astro A50 ve A40'ı HDMI splitter cihazı olmadan kullandığımız mod anlamına geliyor. Ancak buradan ve HDMI'lerden bağladığımızda, burayı bağlamadığımızda da gerçek Astro ile tanışmış oluyorsunuz. Evet, kutunun içinden bir de adaptörümüz çıkıyor. Burada güzel bir işlem var. Başlıklar var. Bu Avrupa. Bakıyorum. Bu da Avrupa. Yedekli göndermişler galiba. Bu ne? Bu Amerikan olabilir. Değişik biraz. Bu da İngiliz galiba. Amerikan İngiliz. Yani 4 farklı başlık tipini göndermişler. Güzel düşünmüşler. Adaptörler. Sonuçta evrensel. Buradan alıp farklı ülkelerde kullanım yapabiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği var. Type-C bölüm bu şekilde. Adaptörümüzün kurulumunu hemen yapıyorum. Adaptörümüzün kurulumunu gerçekleştirdim. Daha sonra kabloları çıkaracağım. OLED TV'lerde dediğim gibi problem var. LG'de denedik. LG'de hangi seride denediğimi bu videonun şu an açıklama kısmına ya da ekranın bir yerine şu an yazıyor olacağım. Karşınıza görüntü geliyor olacak. Onda problem var. Siyah ekranda kalıyor. Görüntü vermiyor. VRR modunu kapattığınızda görüntü verebiliyor. Güvenli moddan deneyebilirsiniz ya da güncellemeyle dönüşeceğini düşünüyorum. Ya da HDMI portlarından in ve out yapmadan direkt buradaki Type-C'den bağlayarak kullanımını gerçekleştirebilirsiniz. HDMI üzerinden bağladığınızda OLED'lerde şu an bir problem var. Bilginiz olsun. İşte biz bu kabloları kullanacağız. Hızlı bir şekilde bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Evet, kırmızı kabloyu bağlıyoruz güç için.
Şu şekilde. Daha sonra burada iki tane kablomuz var. Bir tanesi bilgisayara bağlamak için. Biz burada Type-C olan kabloyu PlayStation arka bölümüne bağlayacağız. Enerji alması adına ya da hiç öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Burada zaten direkt adaptörümüz var. Adaptörümüze takarak bunu direkt prize takıyoruz. Bilgisayar kablosunu isterseniz programlama ve güncelleme için de bağlayabilirsiniz. Ya da bilgisayara da aynı anda tabii bağlı kalması için bağlayabilirsiniz. Sonuçta multi platform, aynı anda tüm çapraz konsollar ve telefon dahil hepsiyle görüşebilirsiniz. Yani bir yandan bilgisayarda bir şeyler dinlerken bir yandan oyunu takip edebilir, bir yandan telefonla konuşabilirsiniz. Gerçekten güzel bir özelliği var. Şimdi bunu bağlıyoruz. Evet, şu an enerji geldi. PlayStation 5'e kurulumunu yapacağım ben hızlıca. Kulaklığımızı baz istasyonuna oturtturduğumuzda şarj dolumu gerçekleşiyor. 3 diş doluymuş. 4. dişin dolumunu gerçekleştiriyor. Şu an Xbox modunda. Peki bağlantıları nasıl yaptık? Burada arka bölümü göstermeye çalışacağım. Evet, istasyonu ve kulaklığı bağladıktan sonra kulaklığın üzerindeki değiştirme tuşuna basarak buradan PlayStation'a geçiş yapmanız lazım. Mesela bu Xbox modunda görüntü vermez. Bilgisayar modunda da görüntü vermez. PlayStation moduna geçmeniz gerekmekte. Bu moda geçtikten sonra görüntüyü alabilirsiniz. Daha sonra PlayStation 5 konsolda hemen ekran ve video kısmına gelmenizi tavsiye ediyorum. Buradan çıkış bilgilerine bakmalısınız. 120 Hz destekli bölümün açık olması lazım. Çözünürlük otomatik. VRR bu oyuncu monitörünü desteklemiyor. Evet, 120 Hz geçiş şu an destekli. Şu an ben bir oyuncu monitöründe bu işlemi yapıyorum. Lenovo marka oyuncu monitöründeyim. OLED TV'de denedim. Bana birkaç tane kulaklık gelmişti. Bir tanesi şu an benim elimdeki, bunu inceleme fırsatı buldum. OLED'de denediğimizde görüntü alamamıştık. Onunla ilgili güvenli modda bazı protokolleri deneyecektik. O şekilde yarım kaldı. Full HD zaten monitörümüzün desteği Full HD bir oyuncu monitörü. Otomatik oldu. Zaten VRR bu monitörde açılmıyor. O yüzden burada herhangi bir problem yok. Şimdi 120 Hz tabanlı bir oyuna gireceğim ve burada 120 Hz sinyalini verecek mi 1080p'de? Onu bir test edelim. Yani şu an baz istasyonu 120 Hz'e Full HD'de geçiş yapıyor mu? Bunu test ediyoruz. 120 Hz'e geçiş yaptık. Ta sağ üstten FPS Country modu var. FPS özelliğini ölçüyor monitörüm. 1080p'de 120 Hz aldık. Daha önceki açılışını yapmış olduğum ürünün videosunu o an çekemedim. Orada da 4K'da 120 Hz'de test yaptık. Monitörde hiçbir sorun yoktu. Tüm fonksiyonlarını kullanıyorduk. Baz istasyon bu geçişi destekliyordu. OLED'de sadece siyah ekran problemi yaşadık. HDMI üzerinden bağlamadığımızda onda da sorun çıkmıyordu. Onunla ilgili bir güncelleme gelebilir ya da kulaklığı güncelleyerek test etmek gerekebilir. O an onu sağlayacak imkanım olmadığı için orada hızlıca geçmek zorunda kaldım. Şu an burada Full HD'de çalıştığını gördük. 120 Hz'de çalıştığını gördük. Monitörde herhangi bir problem çıkmadığını Biliyoruz. Bu bilgiyi sizlere aktarmış oldum. Şu an elimin altında bir bilgisayar donanımı olmadığı için yüksek FPS'lerde, örnek veriyorum bir 280, bir 300 FPS'te ne yapıyor bakamıyoruz. Ve buradan sizlere çok kıymetli bir özelliği gösteriyor olacağım. Şimdi Astro A50X'i gerçekten Astro olarak kullanmak istiyorsanız yapmanız gereken şöyle bir durum var. Bu ayarı sizlere şu an paylaşıyorum. Öncelikle tekrardan burayı göstermek istiyorum. Bağlantıyı lütfen dikkatli dinleyin. PlayStation 5'ten gelen orijinal 2.1 kabloyu PS5 bölümüne taktık. HDMI. Daha sonra HDMI out yazandan bir kablo çektik. Yine 2.1, bunu monitöre bağladık. Daha sonra USB yazan, USB yazan yere Type-C bağladık. Bunu PlayStation arkasına. Kırmızı olan Type-C'yi de adaptöre bağlayarak üçlü prize taktık. Bağlantı bu şekilde yapılacak. Eğer Xbox'ınızda varsa onun bağlantısını da buraya yapabilirsiniz. Burayı bu şekilde bağladıktan sonra konsol üzerinden şu ayar yapılmalı. Şimdi normalde kullanıcı burada şu şekilde yapıyor. Buraya geliyor. İşte böyle yapıyor. Bu şekilde kullanılmaz. Bu yanlış kullanımdır. Bu çok önemlidir. Astro A50X'i gerçekten Astro A50X olduğunu anlamak için ve bu kulaklığa para verip almanızın en temel nedeni gerçek manada HDMI üzerinden ses ayıklayarak size 7.1 yönlerde ses vermesidir. Bunun ayarı şu şekilde yapılıyor. PlayStation'a geliyorsunuz, ayarlar diyorsunuz. Buradan ses diyorsunuz. Buradan mikrofona geliyorsunuz. Giriş cihazı Astro A50X'i seçiyorsunuz. Mikrofon bağlı. Daha sonra ses çıkışına geliyorsunuz. Çıkış cihazına geliyorsunuz. Buradan HDMI cihazı TV seçiyorsunuz. Astro A50X'i seçmiyorsunuz. Çok kıymetli bu bilgi. Birçok yerde bunu bulamazsınız. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra HDMI cihaz türüne geliyorsunuz. Buradan AV yükseltici modunu seçiyorsunuz. Daha sonra kanal sayısına geliyorsunuz. Buradan 7.1'i seçiyorsunuz. Daha sonra hoparlör pozisyonu ayarlayın kısmına geliyorsunuz ve 7 tane yönden sesin ne tonlarda hangi açıyla gelmesi gerektiğini ayarlıyorsunuz. Burada ben %40'lık bir açı tavsiye ediyorum. Önden ve yanlardan gelen kişiler için. İşte aynen böyle ayarlamalısınız. Ve daha sonra uygula diyorsunuz ve Astro A50X'e hoş geldiniz. Şimdi gerçekten bu oyuncu kulaklığını, bu canavarı kullanıyorsunuz. Ses formatını da Dolby Atmos ya da Dolby Audio seçebilirsiniz ya da DTS. Oynamış olduğunuz oyun hangisini destekliyorsa onu seçin. Kafanıza göre işaretlemeyin. Oyunun girin web sayfasına, orada yazar. Hangisini seçiyorsa onu desteklemenizi tavsiye ediyorum.
Desteklemeyen ses formatını seçmeyin. 3 boyutlu ses sadece film içindir. Oyunda 3 boyutlu ses yok. Yani bu tartışmaya bile gerek yok. Şimdi gerçekten Astro A50X kullanmaya başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Çıkıyoruz, geliyoruz ve artık oyuna girebilirsiniz. İnanılmaz sesleri gecikmesiz bir şekilde 7 tane yönden alacaksınız. Bundan sonra artık gerisini düşmanlar düşünsün. Evet dostlar, şunu söylemeliyim ki muazzam bir ses var. Ses yönleri inanılmaz. Ya bir düşmanın geldiği yönü o an gecikmesiz duyuyorsunuz ve anında yön alabiliyorsunuz ve silahı adamın geldiği yöne doğru tutuyorsunuz. Sanki wall hack vardı duvarın arkasında görüyormuşçasına ses lokasyonu çok iyi. Çünkü 7.1 olarak dağıttık. Çevresel sesleri çok iyi alabiliyoruz. Şöyle mesela bakın. Güzel. Yazılımla, güncellemeyle tabii daha da üstüne işler yapılabilir. Daha detaylı bakmak lazım. Dostlar videodan bu kadar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Kulaklık gerçekten çok güzel olmuş. HDMI üzerinden 7.1 ayarını yaptıktan sonra bambaşka bir boyutta karşınıza çıkıyor ve yönleri gecikmesiz olarak çok iyi aktarıyor. Bugün 15.04.2024. Şimdilik bu şekilde ilerleyen güncellemelerle neler yaparlar bilmiyorum. Kulaklığı alanlara hayırlı olsun. Almak isteyen olursa da bana yazabilir. Stok elimde zaman zaman oluyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.